Arkadaşlar bugünkü videomuz çok çılgın bir video gelecek. Babamla değişik bir yemek yiyeceğiz. Baba ağzına koyacaksın bir anda ya. Koy ağzına. Dur dur dur. Biraz videoyu bitirmeden önce wasabi'nin de tadına bakacağız. Baba wasabisi tatlısıymış bunların. Ye ye.
Ulan lan!
Dur dur, sakin ol, sakin ol. Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdurrahman Kurt.
Ve aleykümselam be kardeşlerim. Ben Fethi Ahmet Kurt.
Eyvah eyvah.
Aleykümselam, ben de Mehmet Naim Kılınç.
Ha.
Benim elim yok artık Mehmet abi. Arkadaşlar bugünkü videomuz çok çılgın bir video gelecek. Babamla değişik bir yemek yiyeceğiz. Videonun yemeğin ismini sonra söyleyeceğim. Şimdi söylemiyorum ortalık karışmasın diye. Mehmet abi neden burada? Mehmet abi bizim aile dostumuz ve senaristimiz çekeceğimiz filmlerde. Mehmet abinin burada olma sebebi olay çok kızışırsa babam beni çok dövmesin diye. Mehmet abi burada araya girmek için burada. Abi sana güveniyorum.
Her zaman.
Evet.
Sıkıntı yok.
Baba ya bir şey yok, yemek yiyeceğiz.
Acıyı yedireceksin sen.
Abi.
Anı sonu ele anladım bana. Arnavut biberi mi?
Yok.
Acı sana bir şey yaparım abi. Acı sana bir şey yaparım.
Hadi sana koyarım baba.
Yok ben koymaz.
Ha.
Ama ağzına süreceğim ben de o acıyı.
Tamam. Tamam, zaten beraber yiyeceksiniz.
Benim adıma niye karar veriyorsun abi ya? Sen de yiyeceksin lan. Ver abi oradan yemeğimizi ver. Ver.
Haydi bakalım. Besmele'yi çekelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilenler de yazsınlar oraya. O pirinçli, pirinç pilavı gibi bir şey ya.
Pirinç pilavı.
Bunun ne olduğunu bilenler de yazsınlar. Şimdi ben yazmıyorum. Evet. Pirinçli mirinçli bir şey baba işte ya. Evet.
Hakikaten ha. Salata, pirinç pilav.
Aynen.
Çok güzel.
Tamam.
Baba batırıyorsun yiyorsun.
Ulan bu ne lan?
Batırıyorsun yiyorsun, bir şey yok.
Batırım yiyorum ya.
Aynen şöyle baba.
Yo beni yersen olacak.
Yok yok abi yok.
Yok abi baba. Buyur baba.
O kadar da şey bir şey değil ya, merak etme.
Enzibillahimineşşeytanı. Ya arkadaş acıysa batırıyorum ha.
Acı değil. Vallahi bu acı değil baba.
O kadar acı değil. Merak etme.
Bu değil ya acı.
Ha yok pardon, bu acı değil ya.
Acı değil. Buyur baba ye ya.
Yiyorum.
Ye ye. Senden sonra biz yiyeceğiz. Baba ağzına koyacaksın bir anda ya. Koy ağzına.
Heh.
Dur dur dur. Baba tamam baba tamam dur.
Ben gittim, ben gittim.
Mehmet abi niye beni tutmuyorsun abi?
Abi dur, seni tutmasam beni gidecek zaten. Dur, dur. Tamam. Zaten tutmasam beni kırılacak.
O bana niye vurdu ya? Baba.
Aa kolum. Baba o ne ki? Acı değil ki. Suşi bu.
Bu yeni başladı. Bu ne lan?
Çiğ balık. Çiğ balık. Çiğ. Çiğ balık oluyor bu.
Tamam.
<laughs> Gözümden yaş geldi. Baba çiğ balık oluyor. Ne var yani?
Elhamdülillah.
Evet abi sussana sen ya.
Yakarım lan ben adamı.
Baba sakin ol. Sakin ol baba.
Tamam. Hani araya girmek için geldim ama yumruk sırasında seni öyle atmam sıkıntısı olmaz değil mi?
Sen de bundan destek mi alıyorsun?
Baba sakin.
Yok. Estağfurullah. Ben misafirim.
Ya
Ben misafirim.
böyle bu sefer olmuş, ben çirkin para kazandınız lan.
Dur dur dur. Dur dur. Arkadaşlar babam 5 dakikadır <laughs> çiğniyor. Yutamıyor. Evet.
Ulan bu ne lan oğlum?
Baba nasıl tadı güzel mi?
Ulan hamsi de değil bu ne?
Baba bu ne güzel mi? Biz de yiyeceğiz şimdi. Nasıl?
Kılıç balığını yedirdin lan bana.
Kılıç balığı.
Suşi neden yapılıyor ya? Mesut neden yapılıyor suşi?
Somon balığı.
Somon balığını yemişsin.
Ne?
Baba yenebiliyor, somon balığı yenebiliyor. Sakin ol baba. Ya kolum ama baba. Sakin ol. Su iç, su iç, su iç, su iç.
Ben öyle vurma. Vallahi çatallar bak.
Su iç, su iç.
Çatal kırmızı suşa gir.
Su iç, su iç, su iç, su iç. Su iç.
Ya vermiyor, ya vermiyor.
Hala. Su iç, su iç. Aman bu ne ya? Mehmet abi buyur. Evet Mehmet abi. Dur baba biz bakacağız şimdi bak biz de yapacağız. Biz de yiyeceğiz tamam.
Sen de ye lan.
Önce sen.
Sen de ye, çabuk ye.
Önce sen.
Aç şimdi, hadi bak. Hadi. Ye.
Bu ne lan?
Gitti. <laughs>
Allah <laughs> baba sen vallahi nasıl yedin bunu? <laughs> Evet abi burada poşet var. Devam edersin abi sen.
Mehmet abi sen.
Bu arada annem bizi mahvedecek.
Bunu, bunu.
Bir dakika dur su için vallahi kötü oldum. Kötü oldum su içeceğim dur. Buyur Mehmet abi.
Çok güzel cesaret verdim. Ben şimdi nasıl yiyeceğim?
Bak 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 bak. Poşet burada duruyor bir şey olmaz. Abi masaya oturduysan herkes yiyecek yani. Ben hem dayak yiyorum hem bunu yiyorum sen düşün. Evet baş.
Mehmet. Senin yerine ben yiyeyim yine kardeş.
Olur.
Yok yok.
Olur olur. Olur olur.
Yok
Olur olur.
Ya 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 ya.
yok. Hayır bir dakika.
Ya.
Anlaşmayı biz yapıyoruz abi.
Bir saniye benim babam yesin sen buraya gel otur ben oraya geçiyorum.
Bu anlaşmayı biz yapıyoruz. He. Çok farklı bir yere denk geldim.
Evet.
Dayak yemekle suşi yemek arasında kaldım şimdi.
<laughs> Evet buyur.
Suşi yiyebilirim.
Tamam abi buyur. Beni kum torbası olarak kullan. Birini sağdan birini soldan.
Bu nasıl bir video oluyor ya?
Bana bak.
Buyur abi.
Bana bak.
Dur çenem yoruldu. Vallahi billahi çenem yoruldu.
Kelimeye tevhid getir. Kelimeye tevhid getirmeden başla.
Ah, hadi başla başla. Babam hala su içiyor. Dur dur sakin ol. Abi ağzını al. Yani böyle bir kokusunu al.
Ulan bir sor. Ulan ben askerde yılanı çiğ çiğ yedim be.
Beğenmiyorsan bırak gitsin.
Onu
Hadi hadi hadi.
Abi kokusu bile yetti zaten bana.
Hadi ya.
Lan ne geliyorsa bu Çinliler yüzünden başımıza geliyor zaten.
Bu arada Çin yemeği mi bu? Çin yemeği mi Japon yemeği mi suşi? Onun tartışmasına girdik. Ben diyorum ki Japon yemeği, Çin mi Japon mu onu da yazın arkadaşlar, yoruma yazın.
Çin abi, Çin ya.
Hadi.
Bence Japon yemeği suşi. Evet başla.
Tamam kardeş tamam.
Buyur abi. Şeyde belgesele döndük. Hadi iyi abi artık ya, yeter ya.
La vallahi.
Ya sen dayak yemiş şey adamsın. Bu ne ki? Hadi. Hadi.
Hadi.
Dur dur tamam sakin. Evet. Mehmet abi de gitti arkadaşlar.
Bunlar neyin peşinde çözemedim abi.
Ulan.
Yorumunu alalım Mehmet abi.
Bunu yedi Allah ben.
<laughs> Adamlara niye böyle akıyor? Sevenler var. Abi arkadaşlar bunu nasıl yiyorlar ya? Baba sen nasıl yedin? <laughs>
Bunu seveni ben sevmiyorum şu anda.
Ulan gidip böyle şeyler olur mu?
Bir şey söyleyeceğim.
Ya bırak şunu bir şeyi.
Baba
Adam
bunu yiyenin Allah belasını versin dedi baba bu.
Ulan bu yapanı diyecektim ya.
Bunu daha demin sen yedin baba.
Bunu yapanı diyecektim. Vallahi değil yapanı diyecektim.
Dur gel.
O kadar devrim döndü benim bunu yerken.
Arada. O adamı da yaktın bizim gibi lan.
Baba tamam son bir şey kaldı. Onun da tadına bakıyoruz. Biraz durdur dinlenelim. Burada dayak yiyoruz Mesut. Ah. Dur dur tamam sakin. Evet Mehmet abi de gitti arkadaşlar.
Bunlar neyin peşinde çözemedim abi.
Ulan.
Yorumunu alalım Mehmet abi.
Bunu yedi Allah ben.
<laughs> Adamlara niye böyle akıyor? Sevenler var. Abi arkadaşlar bunu nasıl yiyorlar ya? Baba sen nasıl yedin? <laughs>
Bunu seveni ben sevmiyorum şu anda.
Ulan gidip böyle şeyler olur mu?
Bir şey söyleyeceğim.
Ya bırak şunu bir şeyi.
Baba
Adam
bunu yiyenin Allah belasını versin dedi baba bu.
Ulan bu yapanı diyecektim ya.
Bunu daha demin sen yedin baba.
Bunu yapanı diyecektim. Vallahi değil yapanı diyecektim.
dur gel.
O kadar devrim döndü benim bunu yerken.
Arada. O adamı da yaktın bizim gibi lan. Japon işi, bunu yapan iki işi. Bakalım ne olacak.
Evet şimdi babam bunlarla sushi yemeği, sushi'yi tutmaya çalışacak. Daha yeme, sana öyle bir işkence yapmayacağım. Sonra arkadaşlar videoyu bitireceğiz. Videoyu bitirmeden önce wasabi'nin de tadına bakacağız. Baba wasabisi tatlısıymış bunların.
Ya abi %90'ı kurbağa bokudur.
<laughs> Vallahi ne bok olduğunu bilmiyorum ama wasabi tatlı diyorlar herhalde. Tatlı mı acı mı onu da yorum olarak yazarsınız.
Ben bilmiyorum.
Bu arada şov programına döndüm.
Ben teşekkür ederim. Ben daha bir şey yapmıyorum. Ben onları...
Baba şunu bir tutmaya çalışsana. Şöyle tutup, gerçi ben tutamıyorum ki.
Abi nasıl?
Ben de tutamam ki.
Ben tutarım, ben tutarım.
Şöyle. He. Şöyle tutacaksın baba. Ha. Tutmaya çalışsana bence.
Dur lan eşeğ eşek.
Tutamıyor. Evet. Aferin.
Oo.
Vallahi tuttu. Vallahi tuttu.
Buyurun Mehmet abi.
Yok abi yok. Abi yok.
Yok yok tamam.
Gel sen ağzını aç.
Biz bunu kedilere vereceğiz. Dur.
Sen ağzını aç.
Kedilere
Abi sen nasıl tutuyorsun
Dur,
yazık oğlum, mal mısın
ya?
kokusu da kötü.
sen?
Tutamıyorsun be abi.
Evet. Şimdi wasabi'nin tadına bakıyoruz.
Vallahi tutamıyorum.
Tamam mı? Ondan sonra videoyu bitiriyoruz. Wasabi'nin tadı. Arkadaşlar wasabi tatlısı diyorlar. Biliyorsunuz siz tatlı olduğunu. Wasabisi tatlısı. <laughs> Evet.
Kardeş ben bu işte yokum aradım.
Baba şu kadarcık ya. Ne var ki bundan?
Onu sen bir dene yavrum.
Ben de yiyeceğim. Söz veriyorum, ben de yiyeceğim.
Dene.
Söz ver.
Sushi'yi sokmadım mı? Mehmet abi diyecek, ben de yiyeceğim. Abim de yiyecek orada.
En sonunda ben.
Abim de arkadaş, arkada. Evet. Babacık şu kadarcık bir şey. Evet. Ya Allah ya Bismillahirrahmanirrahim. Ye. Ye.
Ulan lan!
Dur dur, sakin ol, sakin ol.
Tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum. Abi gittim. Vallahi gittim.
Ay!
Allah. Aa.
Sen beni koruman gerekmiyor muydu ya?
Sen üstüme çıkmasan nasıl seni korurum?
Benim.
Oğlum sen eroin falan mı çekiyorsun lan?
Abi bir yardım et.
Mal mısın sen?
Kalk kalk.
Nesin amına?
Kalk kalk. Baba iyi misin ya? Ne yapıyorsun ya? Bu kadar da adam da bilmez ki. Oğlum wasabi acı çıktı. Wasabi acıyı da ben söylemedim. Baba iyi misin? İyi misin?
Biz iyi miyiz? Bacı ordusu var.
Ya biz zaten dayağı yemeye alışmışız. Bu adam suşi yiyor. Evet. Evet Mehmet abi, son artık biz de yiyeceğiz.
Ya bu Allah aşkına bu ne ya? Bunlar...
Biz yemeyelim bence ya. Babam yedi zaten.
Öyle bir şey yok, yiyeceksin.
Vallahi elim resmen kurbağa boku.
Evet.
Yok.
Yok yok, yiyeceğiz abi. Söz verdik.
Yemeyeceğim, bence yemem. Sözü sen verdin. Ben söz vermedim.
Yok yok.
Ben söz vermedim.
Yok yok abi, hepimiz yiyeceğiz. Abi sen Adıyamanlısın ya.
Ama sen de Malatyalısın.
Senin biber sizin uzmanlık alanınız. Buyur abi.
Biber değil lan, biber değil. Göresin biber o.
Önce sen, önce sen, önce sen.
Keşke biber olsun.
Önce ben mi?
Önce sen. Dibi düştü. Tipe bak. Ulan en son bu hareketleri oğlum yapıyordu.
Tükürsen de gitmiyor.
Of! Yüreğime değdi.
Ne bok buldunuz oradan ya.
Abi acı lan bu. <coughs> Bu ne ya böyle?
Mehmet bunu sen yeme.
Allah razı olsun inşallah.
Yok yok. Yok.
Yeme Mehmet yeme.
Suyunuz kalmadı, su kalmadı, su kalmadı, su kalmadı.
Yok abi yok.
Su kalmadı, su.
Yok abi yok yok.
Yok.
Yok abi yok, güzel güzel. Güzel güzel. Tatlısı ya zaten. Ye ye, bir şey olmaz. Evet.
Yeme Mehmet.
Allah.
<laughs> Adam gitti ya. Vallahi adam gitti. Abi iyi misin? Kusuyor, evet o da gitti. Annem bizi öldürecek. Her taraf, herkes bir tarafa kustu. Baba sen nasıl kusmadın ya? Vallahi helal olsun. Evet. 3 kişi başladık. 2 kişi kaldık. Mehmet abi iyi misin?
Bünye meselesi.
Bünye meselesi diyor. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geliyoruz. Bugünkü video hakkında ne düşünüyorsun baba? Yok, sakin ol. Ben böyle bir şey sormasaydım keşke. Sakin ol. <laughs> Sakin ol, tamam. Düşüncelerini söyle sadece.
Düşüncelerimi söyleyeceğim, tam söyleyeceğim. Bundan mı bundan mı?
Vallahi biz yedik yiyeceğimizi, yere de düştük.
Yemediğimizde kustuk.
Evet, yani yeter artık.
Sevgili kardeşlerim, bu adamlar gitti bize çiğ balık getirdi yedirdi. Bir tanesi de Arnavut biberinden dedik, kutulak dedik ama ne olduğunu bilmeyeyim, neden yapıldığını bilmiyorum. Onu da yedirdi. Mide alt üst oldu, kafa döndü, boğaz döndü. Ancak bunları boğan ben böyle.
Tamam.
Abi sen gel böyle bitir videoyu, burada bitir. Sen gel burada bitir.
Ah benim kardeşim.
Yeter.
Bana kayılmıyor. Bana kayılmıyor.
Evet, evet. Baba bu arada onun fikriydi. Balığı yedirmek onun fikriydi.
Yok. Yok.
Dedi ki Ahmet amcayla böyle video çekmek hoşuna gider dedi. Güzel video olur dedi.
Bir şey soracağım.
Gerçekten güzel video oldu ama dayak yiyorum.
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Ben kavun getirdim.
Mehmet abi yaptı abi.
Ben sana kavun getirdim.
Arkanda da dedi ki ya yaşlı başlı adam diye bir şey yapmıyorum. Bana böyle laflar söylüyor. Her geldiğinde diyor beni dövüyor diyor. Arkandan o tür şeyler diyor. Yaşlı başlı adam diyor. Ben bir şey yapmıyorum diyor. Ayıp olmasın.
Ben bugün itibaren senaryo yazmayı bırakıyorum.
Yok kardeşim ben
Böyle senaryo yazılıyorsa ben senaryo yazmayı bırakıyorum arkadaşlar.
Ben anlamıyorum.
size bir şey söyleyeyim mi? O ne derse desin, bu çoban otardığı tekenin huyunu çok iyi bilir.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Döv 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 döv.
Tabii canım.
Onu da döv.
Abi vallahi ben yoktum.
Bence döv. Bence döv. Döv baba ama sana neler söyledi.
Ben bir şey yapmadım.
He tamam. Neyse videoyu bitirelim. Bu dayak sen yine iyi kurtuldun lan. Bunu niye dövmedin ya? Beni hep dövdün, bunu hiç dövmedin.
Bu senin fikrin dedi.
Yok bunun fikri bunun.
Kardeş, evladım sen bunu çiğ çiğ balık getirmedin mi?
Mehmet abi parasını verdi.
Kılıç balığını getirdin bana.
Balığın parasını Mehmet abi verdi.
Ben pişmiş balığın parasını verdim. Balık alacağız dedi, pişmiş balık alacağım dedi. Çiğ balık alacağını bilmiyordum.
Suşi zaten pişmiş değil ki. Tam çiğ mi lan bu? Çiğ mi?
Çiğ, tam çiğ.
Mesut çiğ mi? Acayip bir şey.
Tam çiğ, hiç pişmemiş.
Mesut gel onun bir tadına sen de bak.
Ben vejetaryenim.
Vejetaryen mısın? Balık lan bu.
Tamam.
Doğru lan. <laughs> O da doğru.
O da hepsi zaten.
Allah belamı vermesin. Böyle bir bot. Evet bunu alın arkadaşlar, kullanırsınız. Evet.
Bunu da artık paylaşacağım. Ama pirinç var ya ben.
Ne olur sen de vejetaryensin, gel dana eti yiyelim seninle. <laughs>
Ama vejetaryenim diyor, tavuğun yumurtasını yiyor. Niye tavuğun yumurtasını yiyor abi?
Ama evladım, evladım dine dine, evlat beni dine.
O da tavuktan çıkmıyor mu? Tavuğun bir parçası değil mi? Hadi buyurun. Heh.
Bunu sana değil, bunu Rabbime değil. Bir gün sana eşek etini yedireceğim.
Oo.
İnsan oğluna yapar mı bunu ya?
Sen görürsün.
Evet arkadaşlar.
Sen bana çiğ eti yedirdiğine göre ben sana nasıl eşek etini yedirmeyeyim?
Kısas.
Babacım gençlere buradan bir şey demek istiyor musun kapatmadan önce?
Gençlere. Hı hı.
Sevgili kardeşlerim, iyice beni iyi dinleyin. Sakın ha, sakın böyle dolduruşa gelip de, aldata gelip de böyle çiğ, çiğ balıkları yedirmeyin.
Baba suşi diyebiliyor musun sen suşi?
Suşi nedir lan?
<laughs>
Ben ne anlarım suşi? Kılıç balığı yedik biz.
Adı ne baba, söyler misin bir?
Kılıç balığı.
Ne suşi diyebiliyor musun baba sen?
Suşi nedir lan ben anlamadım.
<laughs> Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.